Selamünaleyküm sevgili öğrencilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir inşallah. Beni soruyorsanız çok şükür ben deyim. Sadece halimden de belli oluyordur. Yorgunluk var üzerimde. Çünkü sizlere içerikleri yetiştirmek için saatlerce bilgisayar başındayım. Gündüz okuldayım. Eve geliyorum. Bilgisayar başında vakit geçiriyorum. Dolayısıyla yoruluyorum. Olsun, sizler için faydalı olsun. Varsın ben yorulayım. Arkadaşlar bu dersimizde onuncu sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi birinci dönem ikinci yazının ikinci çalışma örneğiyle karşınızdayım. Çalışma örneğimizi ders kitabından faydalanarak hazırladım. İnşallah sizler için faydası olacaktır. Birinci çalışma örneğimizi de izlemeyi unutmayın. Onun da faydası olacaktır. Ve bu çalışma örneğine ulaşmak için açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak ücretsiz bir şekilde P D F haline ulaşabilirsiniz. Şu an altta alanında değerli hocalarımızın ismi çıkıyor, kanal isimleri çıkıyor. Onları da takip ederseniz onların çalışmalarından yararlanırsınız. Bu hocalarımızla birlikte Maarif Sınıfı grubunu oluşturduk. onuncu sınıf WhatsApp grubumuz da var. Linke tıklarsanız hepsini göreceksiniz ve hocalarımızın güzel çalışmalarından haberdar olursunuz. WhatsApp grubumuza da girerseniz. Arkadaşlar ve benim bir hedefim var. iki yüz bin aboneye ulaşmak. Ben sizlere böyle içerik üreterek destek olmaya çalışıyorum. İnşallah sizler de kanalımıza abone olarak bana destek olursanız, bu hedefe ulaşmamda bizlere yardımcı olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Hazırsanız çalışma örneğimize geçelim. Aşağıda verilen açık uçlu soruları cevaplayınız. Birinci sorumuza başlayalım. Hazreti Peygamber'in tebliğ faaliyetini Mekke şehrinin yanı sıra Taif'te de yapmak istemesinin temel sebepleri nelerdir? Yazınız. Hemen Peygamber Efendimizin risaletinin yıllarını hatırlayalım arkadaşlar. O yıllarda Müslümanların sayısı arttıkça Mekkeli müşrikler artık daha çok baskı uygulamıştı. Ve Peygamberimizin en büyük destekçisinden biri olan amcası Ebu Talip vefat etmişti. Bundan dolayı Peygamberimiz artık Mekke'de rahat tebliğ vazifesini yapamıyordu. Yeni insanlara İslam'ı anlatmak için, tebliğ etmek için Taif'e gitmek istedi. Orada rahatlıkla anlatacağını düşünüyordu ve aynı zamanda Taif yine bir ticaret merkeziydi arkadaşlar. Bundan dolayı orada İslam'ı tebliğ ederse daha çok insana ulaşacağını düşünüyordu. Bakalım hemen Mekkelilerden yoğun baskı gören Hazreti Muhammed tebliğini başka bölgelerde yaymak istedi. Taif'in güçlü Sakif kabilesi sayesinde İslam'ın destek bulabileceğini düşündü. Ayrıca Taif'in stratejik konumu ve ticari ilişkileri de bu şehri önemli kılıyordu. Tabi Peygamberimizin istediği gibi olmadı, kötü bir şekilde oldu. Bunu birinci yazılıda soru olarak sormuştum. Oradan da bakabilirsiniz. Belki de bakmışsınızdır zaten. İkinci sorumuz, Hazreti Ebubekir'e Sıddık lakabı neden verilmiştir? Açıklayınız. Sıddık doğrulayan, doğru sözlü anlamlarına geliyor arkadaşlar. Peygamberimiz İsra ve Miraç mucizelerini yaşadığında bir gece Mekke'den Mescid-i Aksa'ya gittiğinde, yani Kudüs'e, oradan da Allah'ın huzuruna göğe yükseldiğinde Miraç, Bunu insanlara anlattığında birçok müşrik onunla alay etti. Ama Peygamberimiz Hazreti Ebubekir'e bu olayı anlattığında, daha doğrusu Hazreti Ebubekir bu olayı duyduğunda diğer insanlara şunu söyledi. Onu söyleyen Muhammed ise, Hazreti Muhammed ise o doğru söylemiştir. Doğrulayan anlamında, doğru sözlü anlamında, yani Hazreti Peygamberlerin sözüne güvendiği için bu lakap ona, bu takma ad verilmiştir arkadaşlar. üç. Hazreti Ebubekir İslam'ın tebliğ sürecine nasıl katkıda bulunmuştur? Peygamberimizin en yakın arkadaşı Hazreti Ebubekir'di. İslam'ın ilk yıllarında genelde güçsüz köle kişiler Müslüman oluyordu. Ama zenginlerden de soylu kimselerden de Müslüman olan vardı. O da Hazreti Ebubekir'di bir tanesi. Hazreti Ebubekir Müslüman olunca diğer yakın arkadaşlarını etkiledi. Neden derseniz çünkü Hazreti Ebubekir'in ahlaki özellikleri çok güzeldi. Bu özelliklerinden dolayı diğer güzel ahlaklı arkadaşları onu çok seviyordu. Hazreti Ebubekir'in Müslümanlığı seçmesi diğer arkadaşlarını da etkilemiştir ve ne yapmıştır? Birçok kişinin Müslüman olmasına vesile olmuştur. Ve aynı zamanda mal varlığını İslam yolunda hepsine harcamıştır arkadaşlar. Peygamberimiz vefat ettikten sonra da ilk halife Hazreti Ebubekir olmuştur. İslam'ın ilk yıllarında birçok kişiyi İslam'a davet ederek tebliğ faaliyetlerine büyük katkı sağlamıştır. Cesareti, nezaketi ve güvenilir kişiliğiyle insanlara İslam'ı anlatmış. Özellikle Osman bin Affan, Talha bin Ubeydullah ve Zübeyir bin Avvam gibi önemli sahabelerin Müslüman olmasına vesile olmuştur. Tüm mal varlığını Allah yolunda harcamıştır. Dördüncü sorumuz, Hazreti Ebubekir'e Halifetü Resulillah, Emirül Hac unvanları neden verilmiştir? Hac ibadeti farz olduktan sonra ilk hac emiri, yani haçtan sorumlu görevli kişi kim olmuştur? Peygamber tarafımızdan atanan Hazreti Ebubekir olmuştur. Bundan dolayı Emirül Hac unvanını almıştır. Halifetü Resulullah ise Peygamberimiz vefat ettikten sonra devletin başına kim geçmiştir? Hazreti Ebubekir geçmiştir. Bundan dolayı da Halifetü Resulullah lakaplarını, ünvanlarını almıştır arkadaşlar. Devlet yönetimini üstlendiği için Halife Resulullah, hac emiri olması bakımından da Emirül Hac ünvanları verilmiştir. Beşinci sorumuz, Hazreti Ebubekir eziyet gören Müslüman köleleri satın aldığında babası ona kuvvetli köleleri satın almasını önermiştir. Bu öneriye Hazreti Ebubekir nasıl karşılık vermiştir? Hazreti Ebubekir köleleri satın aldığında babası diyor ki daha güçlerini al oğlum diyor. Onları iyi işlerde çalıştırırız diyor, kar elde ederiz diyor. Ama Hazreti Ebubekir ne diyor? Baba diyor, ben onları çalıştırmak için almadım, ben onları azat etmek için, hür kılmak için aldım diyor. Ve bu cevap da Hazreti Ebubekir'in ne kadar merhametli olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Parasını onlara, onların özgürlüğü için harcıyor. Hazreti Ebubekir'in babası güçlü köleleri alıp işte çalıştırmasını istemiştir. Ancak Hazreti Ebubekir ben onları Allah rızası için azat ediyorum, kar için değil diyerek karşılık vermiştir. Bu davranışı onun Allah'a olan bağlılığını ve merhametini göstermektedir.
Altıncı sorumuz Darun Nedve, Eşnak ve Ensap kavramlarını açıklayınız. Mekkeli müşrikler önemli olaylarda toplandıkları yer, bir meclisleri vardı, toplantı yerleri. İşte bu ismi Darun Nedve'dir bu isim. Burada toplanarak önemli karar alırlardı. Hemen yazalım Darun Nedve'yle. İslam'dan önce Mekke'nin önemli meselelerinin görüşülüp karara bağlandığı yerin adı Darun Nedve'ydi. Eşnak ise cahiliye döneminde zararların tespiti ve kan davalarının diyeti için arkadaşlar diyetlerin ödenmesiyle ilgili bir görevdir. Hatta Hazreti Ebubekir bu görevle görevlendirilmiştir İslam'dan önce. Ensap, Arap kabilelerinin soyunu inceleyen ilim adına da ne diyoruz? Ensap diyoruz. Yine Hazreti Ebubekir ensap ilminde ileri derecede bilgiye sahipti. Yedinci sorumuz, İslam'ın ilk yıllarında Habeşistan'a hicret eden Müslümanlardan üç tanesini yazınız. Yazalım arkadaşlar. Başta Hazreti Osman, Cafer bin Ebu Talip, yani Peygamberimizin amcasının oğludur. Ebu Talib'in oğludur Cafer bin Ebu Talip. Hazreti Rukiye, Esma binti Umeys, Osman bin Mazun, Abdurrahman bin Avf gibi sahabeler ne yapmıştır? Habeşistan'a hicret etmişlerdir. Neden hicret etmişlerdi arkadaşlar? Çünkü Mekke'de Müslümanlara yönelik baskı çok artmıştı. Bundan dolayı bazı Müslümanlar Habeşistan'da iyi bir kral vardı. Hristiyan bir kral Necasi orada herkese adaletli davranıyordu. Ondan dolayı o ülkeye gitmişlerdir. Sekizinci sorumuz, Hazreti Ebubekir'in çocuklarının isimlerini yazınız. Kızlarıyla başlayalım. Ümmü Gülsüm, Ayşe, Esma. Ayşe peygamberimizin eşidir biliyorsunuz. Muhammed, Abdurrahman ve Abdullah isminde de üç tane de oğlu vardır arkadaşlar. Son sorumuz ile ikinci çalışma örneğimizin de sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Birinci çalışma örneğini de izlemeyi unutmayın. Sınavlarınızda, yazılarınızda başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Ama desteklerinizi bekliyorum, onu unutmayın.